Yarın sabah kahvaltıda mis kokulu bir mısır ekmeğine ne dersiniz? Üstelik yapmak sadece 20 dakikanızı alacak. 2 yumurtayı çırpalım. 4 kaşık yoğurt. Biraz zeytinyağı ekleyelim. Hepsini çırpınca böyle olacak. 6 kaşık mısır unu ekleyelim. Onun da kıvamı böyle olacak. 1 çay kaşığı karbonatı da sirkeyle aktif edip içine katalım. Bir yandan pırasaları kavuralım. Soğuyunca karışımın içine katalım. Sonra hepsini soğuk tavaya, kapağını kapatıp en küçük ocağa. Ve işte mısır ekmeğimiz oldu.